Merhabalar. Bugünkü konumuz Hataî. Hataî motifi bize Türkistan'a bağlı Hatay bölgesinden geldiği için böyle bir isim vermişiz. Hatay'a ait anlamında Hataî diye isimlendirilmiştir. Motifin yapısına gelince muhtelif çiçeklerin dikey kesitinin anatomik çizgilerinin üsluplaşmasıyla ortaya çıkan bir motiftir. Yani tamamen tam üsluplaşmış bir motiftir. Doğada hangi çiçeğe ait olduğunu anlayamayız baktığımızda ama anatomik olarak bir çiçek yapısındadır. Kanaviçesini görüyoruz sol tarafta ve çizilmiş halini görüyoruz. Burada da tabii kısımları var Hatai'nin. Tepe kısmı, ortadaki daire içinde olan kısım meşime, tohum kesesi. İçindeki yaptığımız şeyler de tohumları temsil ediyor. Can noktası var, sapın çiçeğe bağlandığı nokta. Çanak kısmı var alt kısımda ve etrafı saran renkli taç yapraklar var. Şimdi çizimine bakalım, inceleyelim. İç içe geçen dairelerimi çizdim. Daha sonra yaprakların yerlerini belirledim. Bu aradaki mesafeyi ve sayısını belirliyorum. Sonra başlıyorum çizmeye. Genelde tohum kesesinden başlıyorum çizmeye, Hatay'ı çizerken. Onu tamamladıktan sonra kenarlara geçiyorum. Şimdi kenardaki taç yaprakları çiziyorum. Böyle bir detay ekledim mesela. Yapraklarda kıvrım varmış gibi. Sonra yaprakların arasındaki boşlukları çizeceğim. Oradaki mesafeye göre de değişiyor. Bu sıralamada yapıyorum genelde. Mesela burada gelişigüzel bir motif çizmiş olduk. Anatomik yapısını görmek için. Bu etraftaki yapraklar renkli taç yapraklar gibi düşünün. Aşağıdakiler henüz yeni çıkmış, yukarıdakiler ilk çıkan yapraklar gittikçe büyümüş görüntüsünü vermek için zaten içteki daireyi biraz aşağıya alıyoruz çizerken. Tohum kesesi ortadaki dairenin içi olan kısım ve onun içindekiler tohumlu simgeliyor. Meşime de deniyor. Can noktası, çanak ve tepe kısmı, tepelik kısmı.
Bu daire şeklindeki bir hataydı. Şimdi çiziyor olduğumda beyzi formda, yani yumurta biçiminde oval bir şey var, yapısı var. Burada mesela biraz daha büyük olduğu için daha fazla yaprak ekleyebildim, uzun olduğu için. Yani bu tamamen hatayının büyüklüğüne bağlı olarak yaprak sayısını çoğaltabiliriz. Daha geniş, daha farklı şeyler eklenebilir. Hatayının boyutu büyüdükçe detayları da artıyor. Tabii diğer motiflerde olduğu gibi pençte de aynı şeyi söylemiştik. Motif büyüklüğü bunu etkiliyor. Yani daha küçük motifler daha sade haliyle büyüdükçe detayları arttırabiliriz. Yani içindeki süslemeleri arttırabiliriz. Böyle yapraklarla, tirfillerle vesaire bir daha süslü bir görünüm verebildik mesela. Şimdi burada hem beyzi hem dairenin görüntüsünü gördük. Şimdi realde nasıl oluyor onu göreceğiz. Yine bir daire şablonu ve bir renkli kalem lazım. Burada daire şablonundaki numaraları yazdım kenara. Hangi büyüklükleri kullandığımı. Ama bu tabii bir şey değil, kural değil. Desen içindeki hatayı koyacağınız motif büyüklüğü, ona ayırdığınız alan ne kadarsa ona göre bir ölçüyü alıp motifinizi hazırlıyorsunuz, çiziyorsunuz. Şimdi kanaviçesini oluşturdum renkli kalemle. Simetrisini aldım dairemin ve çizmeye başlayacağım. Kalemimin ucunu iyice sivri yaptım ki rahat nüansları da verebileyim. Yine siz de böyle tahta kalem kullanıyorsanız muhakkak bol bol açın ucunu. Kütleştiği zaman çünkü nüansı vermeniz de zorlaşıyor. Veya 0,3, 0,5 kalem kullanabilirsiniz. O zaman böyle kütleşme durumu olmuyor. Ben de daha önce dediğim gibi tohum kesesinden başlıyorum çizmeye. O şekilde daha dengeli çizebildiğimi düşünüyorum. Daha sonra etraftaki yaprakları, taç yaprakları çizdim. Genelde burayı da orta kısımdan başlayıp çiziyorum. İki yaprak arasındaki boşluk şeyine göre de, ölçüsüne göre de böyle ikili, üçlü, tekli yapabilirsiniz aradaki yuvarlak hatları. Şimdi üzerine bir eskiz kapattım ve çiziyorum motifi. Burada temize geçerken nüans yapmaya gayret ediyorum. Tasarlarken nüans şart değil. Sadece biçime odaklanın. Ama temize geçerken muhakkak nüansa da alıştıralım elimizi. Çünkü şimdi kalemle yaptığımızda ileride fırça ile yapmamız gerekecek. Nüans fikri her zaman olsun. Yani buna alışmanız gerekiyor.
Yavaş çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Burada hiç hızlandırmadım videoyu. Ne kadar yavaş çizdiğimi görmeniz için. Şimdi eskizde tasarladığım kısmı altta çevirdim. Ters çevirip ortalardan hizalıyorum. Ve diğer tarafı çiziyorum. Buradaki dikkat edeceğiniz konulardan biri düzgün yerleştirmek alttaki parçayı. Bazen ortada denk gelmeyen alanlar olabiliyor. Silip tekrar düzeltiyoruz oraları. Yani aynısını da geçiriyorsunuz. Hiçbir şekilde yaprakları büyütmeden, biçimlerini bozmadan ki sağ sol dengeli düzgün bir görüntü olsun. Tabii bunun için de acele etmemeniz lazım. Acele ettiğinizde şekiller, biçimler değişiyor. Yani hiç istemediğiniz şekilde çizmiş olabiliyorsunuz. Ama yavaş gittiğinizde daha kontrollü oluyor. Kalemi hakimiyetiniz daha iyi oluyor. Bir motif daha çizelim. Burada biraz daha büyüttüm. Diğeri 21'de ölçü olarak. Burada 24 kullandım. 24'e 12. Bu paylara dikkat edersiniz kanaviçe çizerken. Çizgiler, yaprakları koyacağımız hani çizgileri yerleştiriyorum. Onların arasındaki mesafelere dikkat edersiniz. Yani çok yakın olmasın, çok uzakta olmasın. Şimdi bu biraz daha farklı. Tepeli kısmı daha farklı. Ama genel itibariyle birbirine benzeyen. Çünkü yakın ölçülerde yapacağım. Yine 3 yaprak olacak dışarıda. Bu yaprakları çizerken merkezden çıkıp merkeze giriyormuş gibi düşünmeniz lazım yaparken. Çizgi devam etmese bile tohum kesesinin arkasında biliyoruz ki o yaprağın bir uzantısı var. Ve gidip can noktasına tutunduğu. Bu önemli. Çünkü bütün yapraklar, bütün parçalar o noktada birleşiyor. Ve o da sapta birleşiyor. Sapa tutunan kısım. Yani bu parçalar farklı yöne gitmemesi lazım ki bütünlük olsun görünümünde. Şimdi temize geçiyorum. Yine bir öncekinde yaptığımız işlemleri tekrarlıyoruz. Temize geçerken nüanslı çiziyorum. Biraz da düzelttim. Geniş olmuştu alttaki yaprak. Ama tabii bunu aslında taslak olan alanda yapsanız daha iyi olur. Şimdi temize geçtiğim yerde çok fazla değiştirmemek gerekir. Veya alttaki taslağı da ona uygun hale getirmeniz gerekiyor.
Kalem hareketime dikkat ettiyseniz o noktadan çıkıp can noktasından yaprağı çıkarıyorum. Sonra yine o noktaya giriyormuş gibi yapıyorum. Siz bu aşamada bantlayın muhakkak. Kayıyor çünkü. Alttaki eskize bantla tutturmanız lazım. Burada kullanılan bant yani burada eskize zarar vermesin ya da çalışma esnasında esere zarar vermemesi için Scotch'un Aydınger bantları var. Onlardan kullanabilirsiniz. Biraz daha şeydir, yani diğer bantlara göre kaldırılması kolay bir banttır. Yani zarar vermez kağıda. Böyle orta kısımda tabii şeyler olabiliyor, uyumsuzluklar. Onu muhakkak motif bittikten sonra gözden geçirip düzeltmek gerekiyor. Bu motif de böyle. Bir motif daha yapıyorum. Biraz mümkün olduğunca birkaç motif eklemeye çalıştım farklı şekillerde ama farkındaysanız hatlar aynı. Kanaviçe hatları aynıdır. Büyük olduğunda biraz daha yaprak sayısı artacak etraftaki veya tohum kesesine daha fazla şey yapabiliyorum. Desen girebiliyorum. Buradaki dairemde 30 numara. İçteki de 17. Neye göre dersiniz tamamen göz kararı. O anda ona uygun gördüğüm için öyle yaptım. Ama içteki daireye şuna dikkat edebilirsin. İçteki daire küçük olursa üst tarafta tepelikten itibaren devam eden kısımda çok fazla boşluk olabiliyor. Orayı da doldurmak sıkıntı olabiliyor. O yüzden çok küçük olmasın içteki daire. Şu anda görünen ölçü ideal bence. Buradaki tepelik kısmında bir penç kullandım. Daha sonra tohumu simgeleyen elemanları öyle gelişigüzel yapıyorum.
Etrafta bir yaprak daha fazla oldu diğerlerine göre. Ama aradaki boşluklar küçük olduğu için mesela burada kalp şeklinde değil de oval hareketler yaptık. Minik yapraklar. Bir de yapraklara böyle bir şekil verdim. Uçları kıvrılmış gibi. Kendi üzerine dönmüş gibi. Bu da biraz boyut katıyor sanki. Burada can noktasını helezon şeklinde yaptım. Böyle olabiliyor veya daha büyük bir motif olduğunu düşünün. Çinileri falan incelerseniz Çinilerde çok böyle detaylı büyük motifler kullanılır. Veya kalem işlerinde, camilerde, türbelerde vesaire süslemelerde. Can noktası haliyle, yani motif büyüyünce o kısımdaki can noktaları da bir küçük nokta olarak kullanılmıyor. Bazen bir penç oluyor. Bazen böyle bir helezon oluyor. Bunlar zamanla gelişmiş zevklerdir. Biz de eskilerden gördüğümüz şekilde, kaynaklardan gördüğümüz şekilde kullanmaya gayret ediyoruz. Yani sizler de eski kaynaklardan güzel beğendiğiniz görselleri toplayıp oradan motifler veya bir işte geziniz esnasında eski bir tarihi yapıda güzel bir çini beğendiniz mesela, fotoğraflayıp oradaki motifleri, penç motifi, hatay motifi ya gonca gül ya da yaprak motiflerini bence etüt edebilirsiniz. Zaten biz de bu şekilde geliştirdik şimdiye kadar. Hala da tabii devam ediyoruz. Güzel bir eser gördüğümüzde onun güzel noktalarını alıp kendimize bir arşiv oluşturuyoruz. Daha sonra bir eser çalışacağımız zaman onlar elimizin altında oluyor. Ve buradan ilham alarak bir eser oluşturmaya çalışıyoruz. Yani buradaki sizi geliştirecek olan en önemli nokta tamamen bakmak, incelemek, görmek ve daha sonra çizmek tabii bunları. Sadece görmek yetmiyor. Çizip deneyimlediğiniz zaman hafızanıza da almış oluyorsunuz çünkü. Burada mesela çizim yöntemini de gördük. Bu yöntemlerden yola çıkarak motifleri çizebilirsiniz. Beğendiğiniz motifleri. Motiflerle ilgili daha önce bahsettiğimi bilmiyorum. İnci Hoca'nın, İnci Birol Hoca'nın Motifler kitabı var. Kubbealtı Yayınlarından çıktı. Pek çok motifi bir arada görebilirsiniz burada. Biz şimdi tabii videolarda birkaç motif çizebiliyoruz sadece size ana hatlarıyla. Ama envai çeşit motiflerimiz var.
Bu da bol bol gezerek ya da kitapları karıştırarak o zenginlikten faydalanabilirsiniz sizler de. Evet, bu da son motifimdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.